Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Şahin. Bugün çok güzel bir ürün tanıtımı yapacağım size. İncelemelerimin ve değerlendirmelerimin sonucunda vardığım kanı bu. Muhteşem bir cihaz. Gücüyle, ses kalitesiyle, teknik özellikleriyle gerçekten çok güzel bir ürün. Wöller W-1540 aktif kabin. Nedir şimdi bu kabin? <laughs> Madem inceledin anlat. Peki. 15 inç hoparlör olan, yani 38 santim hoparlör ve tweeter var içerisinde. İki yollu bir hoparlör. İki tane telsiz mikrofonu var. Mikrofonlar UHF bandından yayın yapıyor. 500'lü frekanslarda olduğu için de 4.5G'ye falan takılmıyor. Yani kesinti yapmıyor. Belli mesafelerde hani kesinti yapar ya. O bunda yok. Hepsini test ettik. Mesafesi çok güzel. Gücü çok güzel. Biraz teknik özelliklerine bakalım mı? Şimdi iki tane telsiz mikrofonu var dedim ya. İki tane telsiz mikrofonu, her mikrofonu birbirinden bağımsız volüm verebiliyorsunuz. Mikrofonların efektini kafanıza göre, tercihinize göre, keyfinize göre efekt seçebiliyorsunuz. 16 DSP efekt var üzerinde. Hangi efekt istiyorsanız seçiyorsunuz. Okeylediğinizde o efekt kullanımda oluyor. Ben 4'ü tercih ettim örneğin şu anda. 4'ü okeyledim ve kaldı. Şimdi iki tane telsiz mikrofonu kullandınız. Birini az açtınız, birini çok açtınız, ikisinin aynı volüm açtınız falan. Efekt az verdiniz, çok verdiniz. Şimdi bunun dışında ya biz başka mikrofon kullanamayız mıyız? İki tane de normal kablolu mikrofon girişi yapabiliyorsunuz. Kablolu mikrofonlarda da yine istediğiniz mikrofonu istediğiniz volümde açabiliyorsunuz. Ayrıca bu kablolu mikrofonlarda istediğiniz mikrofona efekt veriyorsunuz ya da vermiyorsunuz. Az ya da çok veriyorsunuz. O tercih de size kalmış. Ton kontrolü 5 band equalizer verilmiş. Arkadaşlar equalizer'dan tonları da kendiniz buradan istediğiniz frekanslarda ayarlayabiliyorsunuz.
Bluetooth bağlantısı, USB SD kart girişi, flash bellek girişi kullanabiliyorsunuz. Kendi aküsüyle kullanabildiğiniz gibi içerisinde 12 volt 7 amper akü var. Kendi aküsüyle kullanabildiğiniz gibi istenildiğinde ya da ihtiyaç durumunda harici 12 volt aküde girebiliyorsunuz. Harici araba aküsü girebiliyorsunuz. Çok küçük bir değin vereyim. Bunu yeni alan arkadaşlar bazen bilmiyor. Aküyü bitiriyor. Akü bitirince şarj olmuyor diyorlar. Bu sigortayı çıkartacaksınız şunu. Kendi yeni sigortaları var. Onu takacaksınız. Bu koruma amaçlı konulmuş aküyü boşaltmasın diye. Sıfır satışlarda bunu yeni aldığınızda sökün ve yenisini takın. Ekstra dediniz ki ya ben bir hoparlör bana yetmiyor. İkinci bir hoparlör kullanmam gerekiyor. Evet, ikinci bir hoparlör Speakon çıkışlı. İkinci bir hoparlöre, pasif bir hoparlöre aktarabiliyorsunuz. Bunun amfisinin gücünden diğer hoparlörü de besleyebiliyorsunuz. Ancak derseniz ki ya ben de bundan bir tane daha var, iki tane aldım, üç tane aldım, beş tane aldım. O zaman birbirinden sinyal gönder, sinyal atlama, sinyal kablosuyla, kablolu bağlantı ile birbirine de aktarım yapabiliyorsunuz. Kaç tane çalıştırmak isterseniz de çalıştırabiliyorsunuz. Orada da sorun yok. 2 yıl garantili. 2 yıl garantili. Tabii ben biliyorsunuz bütün videolarımda garantiye çok önem veririm. Garantiyi kim vermiş? Bir firması var mı? Servisi var mı? Firması sağlam mı? Yedek parçası var mı? Gerçekten garanti adam gibi çalışıyor mu? Evet, firmayı çok iyi biliyorum. Uzun zamandır çalıştığımız bir firma. Garanti noktasında sıkıntı yok ama şu var. Üründe garanti vardır. İkide bir de arıza yapar. İkide bir de arıza yapar. Hakikaten çok güzel yapılmış arkadaşlar. Daha satışını yaptım. Doğu'ya verdim iki tane. Hatta arayıp teşekkür ettiler. Hakikaten sorunsuz bir cihaz. Elektronikte o zaman garanti niye veriliyor? Elektronikte <laughs> arkadaşlar hangi marka, hangi model ne olursa olsun arıza riski vardır. Elektronik bu. Yüksek voltaj girdi, arıza var. Misal her ne o düşürdün, kırdın, yedek parçası var mı? Bütün bunlar aşılmış bunda. Yedek parça sorunu yok. Firması adam gibi. Arkasında 2 yıl garantisi var. Hiçbir sıkıntısı ve sorunu yok arkadaşlar. Ve ben biliyorsunuz benim bu kanalım ürün satış kanalı değil. Sadece bana gelen ürünleri denerim, test ederim. Satışını yaptığımız ürünler zaten hepsi. Ama buradan satış yapmıyorum. Ürünleri denerim, test ederim. Gerçekten beni mahcup etmeyecekse, bana güvenen siz kardeşlerimi mahcup etmeyecekse ben o ürünü tanıtırım.
Anlatabildim mi? Ben de bu ürünü test ettim, denedim, mesafesine baktım, kesintisi var mı, dip ses var mı, gürültü var mı? Bütün bunları gördükten sonra dedim bu paylaşılabilir. Çünkü ürün <laughs> benim denetimimden geçti. Şimdi çift mikrofonlu dedim ya, ya biz bunu nerede taşıyabiliriz böyle dediğinizde bunu topluyorsunuz. Çok güzel şık taşıma çantası var ürünün. Taşıma çantasına koyup arabanızın bagajına ya da koltuğa koyup taşıyabiliyorsunuz. Orada bir sorun yok. Bir de ben deneyim sesi. Tabii ben dinledim ama benim tercih ettiğim efekt buydu. İnşallah beğenirsin. Şu an bakın duyduğunuz gibi herhangi cihaz çalışıyor. Bir gürültü falan yok. Bak şu dünyanın türlü türlü haline. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Sadece bir reverb seçtim. 4'te bir reverb vardı. Hoşuma gitti. Beğenmezseniz Echo seçebiliyorsunuz. 16 tane seçenek var. İstediğiniz efekti seçip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz efekti seçip kullanabiliyorsunuz. Üründe fazla söylenecek bir şey yok. Söylenmesi gereken ve bilmek istediğiniz şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Ben unuttuklarım varsa da kanaldan yorumlarda sorarsınız. Ha, fiyat sormayın. Fiyat soracaksanız telefon numarası verdim. Buradan satış yapmadığımı söyledim. Telefon numaramızdan ararsınız, ulaşırsınız. O günkü fiyatı neyse değeri onu söyleriz arkadaşlar. Peki ben şöyle göz gezdireyim ki unuttuğum bir şey var mı diye. Uzun süreli kullanımda ne kadar kullanıyoruz diyeceksin. Senin kullanımına bağlı. 5 saat, 6 saatte kullanabilirsin. 8-10 saatte kullanabilirsin. 4 saatte kullanabilirsin. Kullanımına bağlı. Ritimleri girmişsin, sesleri vermişsin, 6 saat hiç aralıksız kullanmışsın. Akü bitmiş mi? Bitmiş. Bitmişse şarj et. Aynı zamanda şeyle de kullanıyorsun. Gittiğin yerde elektrik var. Direkt 220'ye giriyorsun. Akü kullanmana gerek kalmadan hem aküyü şarj ediyor, bataryaya dolduruyor, hem de elektrikle kullanıyorsun. Ürün bu arkadaşlar. Peki ben düşündüğüm ürünleri, görmek istediğim ürünleri mağazama getirtiyorum. Emin olun şu videoları size çekebilmek için arkadaşlar en az 15 gün, 20 gün Denemeler yapıyorum. Isınıyor mu, kesiyor mu, bataryası mı bitiyor, frekans kopukluğu mu oluyor, tonlamalar mı iyi değil, sesler mi benim istediğim kalitede değil. Bütün bunlara bakıyorum. Eğer kayda değer bulmuşsam ve sizin işinize yarayacağına inanmışsam o ürünü tanıtıyorum. Bu benim gerçekten bu söylediğim kriterlerin içerisinde size uygun gördüğüm hakikaten doğru dürüst güzel bir ürün. Evet arkadaşlar, bütün ürünlerde biz bu hassasiyeti gösteriyoruz. Elimize her gelen, önümüze her gelen ürünü alıp da size tanıttığımız yok. Yani ne bulursan ver adama, ver Şaban'a gitmez yabana zihniyetinde değiliz. Herkes para veriyor. Herkes verdiği paranın karşılığını alması gerekiyor. Ben bu fikirdeyim ve bu inançla size uzun zamandır, yıllardır beni tanıyan arkadaşlarım biliyor, doğru bilgiler vermeye çalıştım. Yanıldığım bir ürün olmuşsa, yanıldığım bir konu olmuşsa, gözümden kaçan bir şey olmuşsa ya da sonradan bir sorun çıkan ürün olmuşsa emin olun o ürünü derhal kaldırdım. Bunu beni bilenler biliyor. Fazla detaya girmeyeceğim. Başka şu an bundan sonra birkaç ürün daha tanıtımı yapacağım. Uzun zamandır 2-3 aydır beklediğim ürünler var. 3-4 aydır test ettiğim ürünler var. Bundan sonra onların videolarını yapacağım. Nerede kullanırım diyecekler, ona da küçük değineyim. Arkadaşlar bunu her yerde kullanabilirsiniz ya. Okuldur, camidir, oteldir, efendim mevlüt programıdır. Her yerde kullanılabilir yani. Ebadı belki biraz size büyük görünebilir ama ebadına göre de sesi var yani. Güçlü bir sesi var. 400 watt az bir ses değil arkadaşlar. Peki bir başka ürün tanıtımında görüşelim. Hoşça kalın.